Araklı Belediye Başkanı'nın Büyükşehir Meclis toplantısında kadınlara yönelik ve ölümle sonuçlanan şiddet gerçeğini yapay zekaya sorun, göreceksiniz gibi ucuz ve üstünkörü ifadelerle geçiştirmesi, ardından erkekler de her alanda şiddete uğruyor diyerek meseleyi sulandırmaya kalkması yalnızca sorumsuzluk değil, aynı zamanda bu ülkenin, ülkemizin kadınlarına yönelmiş sistematik şiddeti görünmez kılma çabasıdır. Bu talihsiz açıklamayı reddediyoruz. Bu yaklaşımı insanlık adına derin bir kaygı ve tedirginlikle karşılıyoruz. Bugün bu ülkede kadın cinayetleri herhangi bir aile içi tartışma başlığına indirgenemeyecek kadar yaygın, ağır ve sistematiktir. Türkiye'de kadınlar çoğu zaman tanımadıkları erkekler tarafından kamusal alanda, sokakta, otobüs durağında, iş yolunda, kampüste öldürülüyor. Peki soruyoruz. Ordu'da üniversite öğrencisi Ceren Özdemir'i öldüren cezaevi firarisi bir erkek hangi aile içi şiddetin parçasıdır? Van Gölü kıyısında cinsel saldırıya uğramış halde bulunan Rozin Kaba, Kabaiş'in cansız bedeni hangi aile yapısına sığdırılmaktadır? Trabzon'da Pınar Kaynak'ın ormanlık alanda cinsel saldırıya uğrayıp vahşice katledilmesi hangi aile ilişkisiyle açıklanacaktır? Yolda yürürken samuray kırıcılı, kılıcıyla öldürülen Başak Cengiz hangi aile şiddetinin sonucunda katledilmiştir? Bu ülkede kadınların yaşam hakkı sistematik bir saldırı altındadır ve bu saldırının kaynağı yıllardır cinsiyetçi diliyle toplumu zehirleyen kız mı, kadın mı bilemem, kadın evinin süsüdür, kadın için tek kariyer anneliktir ve kadınlara ağza alınmayacak bir sürü cümle kuran iktidar ve iktidar ilişkilerinin ve bu zihniyetin bizzat kendisidir. Sorunu, sorunu yaratanlarla sorunu çözemeyiz. Bu nedenle açıkça ifade ediyoruz. Türkiye'de kadın cinayetlerinin son yedi yılda yüzde bin dört yüz artmasının nedeni münferit olaylar değildir. Bu iktidarın ideolojik tercihlerinin, cinsiyetçi politikalarının ve İstanbul Sözleşmesi'nden çıkma kararının sonucudur. Bizler eşitlikten, özgürlükten, adaletten yana olanlar olarak bu karanlık dili ve kadınları hedef alan bu politik zihniyeti reddediyoruz.
Kadınların yaşam hakkını tartışmaya açanlara, şiddeti normalleştirenlere, kahvehane sohbeti ciddiyetsizliğiyle meclis oturumlarında konuşan yöneticilere karşı mücadelemizi kararlılıkla sürdürmeye devam edeceğiz. Bu noktada Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in sözleri durumun özeti niteliğindedir. Kadınların güvende ve özgürce yaşayabilmesi için şiddetin caydırıcı düzenlemelerle önleneceği güçlü bir sistemi inşa etmek gerekir. Bu bir siyasi tercihtir. Birileri korunurken milyonlarca kadın güvencesiz bırakılıyorsa bu sonuçta siyasi tercihlerin sonucudur. Milletin takdiriyle iktidara geldiğimizde İstanbul Sözleşmesi'ni yeniden yürürlüğe koyacak ve kadına yönelik şiddeti durdurmak için gerekli tüm adımları cesaretle atacağız. İşte biz de buradan ilan ediyoruz. Kadınların yaşam hakkı bir pazarlık konusu değildir. Kadınların özgürlüğü, güvenliği ve eşitliği bu ülkenin geleceğinin temelidir. Bu mücadeleyi büyütecek, şiddeti meşrulaştıran zihniyetle her alanda hesaplaşmaya devam edeceğiz. Saygılarımızla.